Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte marketten böyle bir Squid Game taşı buldum. Şöyle beş taş. Ve bunu açıp geliyorum, bekleyin. Açtım geldim. İçinden böyle bir sticker çıktı. Şöyle Squid Game gardiyanları çıktı. Sonra böyle beş taş oyunu oynayacağım şimdi. Bekleyin. Bir dakika. Aldım. Şimdi şöyle yapıyorum. <laughs> Olmuyor. Ya tutamıyorum. Ben de benim elimde bir sorun var. Bir dakika. Evet. Şöyle attım. Dur. Şuraya bekleyeyim. Tamam. Şöyle attım. Gözüküyor mudur? Şu gözükmüyor pembe. Tamam. Şimdi oynamaya başlıyorum. Aa, tuttum. İki tane tutacaktım da tutamadım. Tutamıyorum. Ya yeter ama. Oldu, tuttum. Tutamadım. Olmadı. Oldu. Oldu. Şimdi bir tane tuttum. Tamam. Zaten arkadaşlar zaten e, bunu kağıttan yapmıştım bir kezinde. Kağıttan yaptığımda da bazıları yapamamıştım. Üst, üst rampalarını, alt rampalarını kayıyordu, yapamıyordum. Ee, bunda da bir baktım e, Squid Game taşı var. Ben de alayım dedim yani, neden almayayım ki, çok güzel çünkü Squid Game taşını çok seviyorum. Zaten arayıp, arayıp durdum. Klasik değilmiş. Ya bir de kutusu bile yok yani. Paş, poşet yani. Bir, bir de çok kalitesiz görünüyor. Ama neyse, bu kadar da idare edebiliriz. Şöyle. Oy, böyle. Şöyle. Neyse. Her neyse. Lafı daha uzatmadan devam ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.